Katına, çatı katına ışıklandırma yok. Orada bir ton
Ne yapayım?
Sen bunları nereden buldun?
He?
Bunların...
Yaptım.
Aynen.
Oo, güzel oldu.
Öğrettim yapmayı adamı.
He, harbi güzel
Bak nasıl
Hakan
oldu ha.
koşturuyor ceylan gibi.
ben buraları kazıyorum.
<laughs>
Ben buraları döşerim.
Sen bana vurdun ha kulemde.
Hayırdır, niye kaçıyor bu?
Bir dakika dur.
Gel buraya gel.
Ay okçu var. Heh, aynen 150.
Hadi oğlum ya.
Onun evinde ne işi var onun ya? Oo, kaç tane
Oha kaç tane var?
XP farm yapmış Hakan evinde. Gizli gizli kasıyor.
Bak oha. <laughs>
Şuraya ışıklandırma koy ya.
Koyuyorum.
Gerçekten XP farm yapmış adam.
Dur. Bakayım.
Sonra düzenlersin.
Ne haber?
Bak şimdi benim elimde ne var? Bana bak.
ok yemiş bu.
Gör.
Hadi götün yiyorsa hadi. Hadi.
<gasps> Yaptı kız, yaptı.
Garibenin evini yaktım.
<laughs>
<laughs> Bana ne oluyorsa ben de öyle bir şey söylerim.
Ben bu videoyu bir yerde izlemiştim ama.
Hadi gel.
<laughs>
Ya bak.
Vallahi yakarım Emre. Yakarım Emre. Gelme.
O da
Furkan.
<laughs>
TNT düş.
<laughs> Yakıyorsun Furkan.
Hakan, taşlar pişiyor mu?
Heh.
Bak yolları kazıyorum.
Bir şey pişiyor da. Birazcık daha ocak lazım.
Siz